Giysi bakımı, ütüleme, yıkama ve depolama ipuçları. Ütü yapmak çoğumuz için en zahmetli ev işlerinden biridir. Her kıyafetin kumaş türüne göre farklı ütüleme teknikleri vardır. Ütü yapmanın püf noktalarını bilmek bu zorlu görevi keyifli hale getirir. Ütü nasıl yapılır? Hangi kıyafet kaç derecede nasıl ütülenir? Ütü yaparken pratik yöntemleri uygulamak ütüleme işini hızlandırarak kolaylaştırır. İlk olarak her kıyafetin kumaş türüne göre farklı ısı ayarında ütülenmesi gerektiğini unutmayın. Bunun için giysilerin iç kısmındaki etiket kısmından hangi tip kumaşlardan üretildiğini kontrol edebilirsiniz. Pamuklu kumaşların ütü ısı ayarı. Ortalama yüz seksen derecede yüksek sıcaklıkta ütüleyebilirsiniz. Keten kumaşların ütü ısı ayarı. Oldukça sert yapıdaki keten kıyafetlerinizi iki yüz iki yüz yirmi derece ayarında ütüleyebilirsiniz. Polyester, naylon kumaşların ütü ısı ayarı. Isıya duyarlı hassas kıyafetlerinizi altmış seksen derecede düşük ve orta sıcaklıkta ütüleyebilirsiniz. Yün, ipek kumaşların ütü ısı ayarı. Şekil alması zor olan hassas kumaşları yüz yirmi yüz altmış derece arasında ütüleyebilirsiniz. Termostatlı ütülerde ısı ayarı noktalarla belirtilir. yüz yirmi dereceye kadar bir nokta, yüz yirmi yüz elli derece iki nokta ve iki yüz dereceye kadar olan ısı aralığı üç nokta ile gösterilir. Giysilerinizi daha kolay ütülemek için hafif nemliyken ütülemeyi tercih edebilirsiniz. Tamamen kurumuş kıyafetlerinizdeki kırışıklıkları açmak için ütünün buharından ya da su spreyinden faydalanabilirsiniz. Peki zorlu kıyafetler en kolay şekilde nasıl ütülenir? Gömlek nasıl ütülenir? Gömlek ütülerken önce yaka kısımlarını, ardından da sırasıyla kol ve ön ile arka kısımları ütüleyin. Ütünün buhar seviyesini kumaşın türüne ve kırışıklık seviyesine göre ayarlayın. Gömlek ütülerken çift çizgi olmaması için kat izlerine dikkat ederek eşit hizada ütü masasına yerleştirin. Katların belirgin olması için gerekirse bir iki defa üzerinden geçin. Pantolon nasıl ütülenir? Pantolon ütülemeye başlamadan önce ilk olarak ceplerini dışarı çıkarıp ütüleyin. Ceplerin düğmeleri varsa ilikleyerek cep izi çıkmamasına dikkat edin. Ardından bel kısmını içten ve dışarıdan ütüleyin. Pantolonun bacak bölümünü ütülerken çizgileri birbirine paralel olacak şekilde üst üste getirin. Pantolon ütülerken ileri geri hareketlerle değil, tek yönde düz şekilde ütüleme yapın. Son olarak kenar ve paça kısımlarını hem içeriden hem de dışarıdan ütüleme işlemi yapın. Ütü yaparken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Ütü hataları kıyafetlerinizin yıpranmasına, yanmasına veya kırışık kalmasına sebep olur. Jilet gibi ütülenmiş giysiler için bazı hususlara dikkat etmeniz gerekir. Ütü yaparken kıyafetlerinizi ısı sıcaklıklarına göre sıralayın. Önce düşük ısıdaki, ardından da orta ve yüksek sıcaklıkta ütüleme gerektiren kıyafetlerinizi ütüleyin. Böylelikle sürekli ütünün ayarını değiştirmek zorunda kalmazsınız. Giysilerinizi etiket bilgisinde yazan kullanım talimatlarına uygun olarak yıkayın ve ütüleyin.
Kireç oluşumunu engellemek ve ütünüzün ömrünü uzatmak için su haznesinde saf su, ütü suyu ya da içme suyu tercih edin. Çamaşırlarınızı yıkarken fazla kırışmaması için sıkma ayarını mümkün mertebe düşükte tutun ve silkeleyerek asın. Ütünün yapışmaması için hassas kıyafetlerinizi ütülerken üzerine nemli bir kumaş serin. Yapışan ütü tabanını temizlemek için yumuşak bir bez yardımıyla beyaz sirke ya da karbonatlı limon karışımı ile nazikçe silin. Ütünüz kireçlendiyse beyaz sirke, limon tuzu, limon, karbonat ya da buharlı ütü temizleyici gibi ürünlerden faydalanabilirsiniz. Kireçli ütü tabanını temizlerken deliklerine su kaçmamasına dikkat edin. Gerekirse bir kürdan yardımıyla deliklerdeki kireci açarak yumuşatın. Kolay ütü yapmanın püf noktaları nelerdir? Biriken çamaşırlar gözünüzde büyümesin. Ütü yapmayı kolaylaştıran yöntemlerle keyifle profesyonel ütü yapabilirsiniz. Ütü yapmaya başlamadan önce sizi mutlu edecek bir müzik veya ilgilendiğiniz bir konuda bilgi veren bir video açın. Böylelikle ütü yaparken zihniniz iş yaptığınızı fark etmez ve daha az yorulursunuz. Ütü yapmayı kolaylaştırmak için çamaşırlarınızı yıkarken yumuşatıcı ya da beyaz sirke kullanın. Silkeleyip gerdirerek veya askı kullanarak asın. Kurutma makinesi kullanıyorsanız içerisine üç dört tane buz küpü atın. Yıpranmaması ve parlama yapmaması için baskılı, nakışlı, koyu renkli ya da ısıya karşı hassas kumaşa sahip giysilerinizi tersten ütüleyin. Nemli ve ince bir tülbent ya da bez kullanmak da kıyafetlerinizi koruyacaktır. Islak ütüleme kıyafetlerinize zarar verebilir. Nemli kalacak şekilde mutlaka kurutun. Giysilerinizi hafif nemli ütülemek kırışıklıkların daha kolay açılmasını sağlar. Kalıcı iz kalmaması için lekeli kıyafetleri ütülemeyin. Öncesinde lekeyi tamamen temizlediğinizden emin olun. Ütü yaparken giysilerinizin yıpranmaması için kuvvetle bastırmaktan ve dairesel hareketlerden kaçının. İnatçı kırışıklıklar için giysi yönüne doğru uzunlamasına ve buharla düz ütüleme yapın. Ütülediğiniz kıyafetlerin yeniden karışmaması için soğumadan hemen askıya asın. Ütü masası satın alırken boyu ayarlanabilir, katlanabilen, ütü koyma yeri olan ve kaydırmaz ayaklı modelleri tercih edebilirsiniz. Kıyafetlerimizi giyip kullanırız ancak onları düzenli olarak yıkamak ve bakım yapmak hem hijyen hem de kıyafetlerin ömrünü uzatmak için önemlidir. Ancak her kıyafetin farklı bir yıkama yöntemi ve sıcaklığı vardır. Peki kıyafetler kaç derecede yıkanmalıdır? İşte bu sorunun cevabını hazırladığımız yazımızda bulabilirsiniz. Her kumaşın yıkama sıcaklığı farklıdır. Kıyafetlerin kaç derecede yıkanacağına karar vermek için öncelikle kumaş türünü bilmek gerekir. Çünkü her kumaş türü farklı bir yıkama sıcaklığı gerektirir. Ayrıca kumaş türüne göre kıyafetleri sıcak, ılık veya soğuk suyla yıkamak gerekir.
Pamuklu kumaşlar gibi dayanıklı kumaşlar genellikle sıcak suda yıkanabilir. Ancak yine de kıyafetlerin üzerindeki etiketi kontrol etmek önemlidir. Sentetik kumaşlar gibi hassas kumaşlar ise genellikle ılık veya soğuk suda yıkanmalıdır. Yün veya ipek gibi doğal kumaşlar ise soğuk suda yıkanmalıdır. Çünkü sıcak su bu kumaşların zarar görmesine neden olabilir. Renkli kıyafetleri yıkarken bu sıcaklıklara dikkat edin. Renkli kıyafetlerin yıkama sıcaklığına karar vermek biraz daha zordur. Genellikle bu kıyafetler otuz kırk derece arasında nispeten biraz soğuk suda yıkanır. Ancak yine de kıyafetin üzerindeki etiketi kontrol etmek önemlidir. Eğer kıyafetlerinizin rengi hızlıca soluyorsa daha soğuk suda yıkamanız gerekebilir. Bu yüzden genellikle makine ayarına göre otuz kırk derece su sıcaklığında yıkanmalıdır. Beyaz kıyafetler daha sıcak suya dayanıklıdır. Beyaz kıyafetler genellikle altmış doksan derece arasında yıkanır. Bu sıcaklık beyaz kıyafetlerin daha temiz ve daha beyaz görünmesini sağlar. Ancak yine de kıyafetin üzerindeki etiketi kontrol etmek önemlidir. Ayrıca yüksek sıcaklıkta yıkamak bazı kumaş türleri için zararlı olabilir. Çünkü bazı hassas kumaşlar yüksek sıcaklıklarda yıkanırsa çekmeye başlayabilir ya da bazı kumaşlar sıcak suya maruz kaldığında özelliğini kaybedip esneme yapabilir. Bu yüzden öncelikle yıkayacağınız kıyafetin etiketini kontrol edin. Sıcaklığa en dayanıklı kumaşlar ise beyaz renkli olarak ifade edilen iç çamaşırı, atlet ve benzeri ürünler altmış doksan derece arasında rahatça yıkanabilmektedir. Gömlek yıkarken dikkat etmeniz gerekenler. Gömlek modelleri herhangi bir gardırop için vazgeçilmez bir parçadır. Ofis giyiminde, resmi davetlerde ya da günlük kullanımda rahatlıkla giyilebilir. Ancak gömleklerin doğru yıkanması ve bakımı önemlidir. Yanlış yıkama yöntemleri gömleklerin deformasyonuna, renk kaybına ve hatta kumaşın zarar görmesine neden olabilir. bir. Kumaş türüne dikkat edin. Gömleklerin kumaş türüne göre yıkama yapmak oldukça önemlidir. Pamuklu gömlekler, polyester gömlekler, keten gömlekler, ipek gömlekler ve benzeri gibi kumaş türleri farklı yıkama yöntemleri gerektirir. Etikette belirtilen talimatları okuyarak gömleğinizi doğru yıkama yöntemiyle yıkayabilirsiniz. iki. Gömleğinizi beyaz ya da renklileri ayırarak yıkayın. Gömlekleri beyazlarla birlikte yıkamak, renkli gömleklerde renk solmasına neden olabilir. Bu nedenle beyazlarla renklileri ayrı olarak yıkamak daha iyi olacaktır. Böylece renk kaybı yaşamadan gömleklerinizin renkleri daha canlı kalacaktır. üç. Düşük sıcaklıkta yıkayın. Gömlekleri düşük sıcaklıkta yıkamanız önerilir. Sıcak su gömleklerinize zarar verebilir ve renk kaybına neden olabilir. Ayrıca yüksek sıcaklıklar gömleklerin küçülmesine neden olabilir. Bu nedenle gömleklerinizi otuz kırk derece arasında yıkamaya özen gösterin.
dört. Gömleğinizi makinede yıkayabilirsiniz. Gömlekleri çamaşır makinesinde yıkamak gömleklerinizi daha az deformasyona uğratır ve yıpratmaz. Ayrıca gömleklerinizi ters çevirerek yıkamak da daha iyi sonuçlar almanızı sağlayacaktır. Başka bir kıyafetten bir şey bulaşmasının önüne geçecektir. beş. Kurutma yaparken dikkat edin. Gömlekleri kurutma makinesinde kurutmak gömleklerinizi daha da küçültüp deformasyona uğratabilir. Bu nedenle gömlekleri asarak kurutmak her zaman daha iyi bir seçenektir. Eğer gömlekleri kurutma makinesinde kurutmak isterseniz o zaman mutlaka düşük ısıda kurutmaya özen gösterin. altı. Ütülemek için hazırlık yapın. Gömleklerinizi ütülemeden önce düz bir yüzeye yayarak kurutun. Daha sonra ütülemeden önce etiketinde yazan ısıda ütülemeye özen gösterin. Burada gömleğin kumaş yapısı da oldukça önemlidir. Saten kumaş gibi bazı kumaş yapıları oldukça hassastır ve ütüleme yaparken oldukça dikkat ister. O yüzden ütüleme yaparken mutlaka etikette yazan uyarılara dikkat edin. Kıyafetlerinizi yıkarken suyun sıcaklığı oldukça önemlidir. Bu yüzden yazımızda belirttiğimiz gibi kıyafetin kumaş yapısına göre yıkama tercihini belirleyebilir, doğru sıcaklıkta istediğiniz sonuca rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Depolama. Giysi çantaları. Giysi çantaları, montlar ve kabanlar gibi hacimli kışlık kıyafetleri saklamak için bolca alana sahip olmanızı sağlar. Bu tür çantaların bazılarının iç kısmında daha fazla depolama sağlamak amacıyla ekstra raflar bile vardır. iki. Kutular. Şeffaf, hava koşullarına dayanıklı, sızdırmaz plastik kutular üzerlerine etiket yapıştırmak ve içinde ne olduğunu görmek için harikadır. Bu sayede aylar sonra bile kutularda hangi kıyafetlerinizi sakladığınızı biliyor olursunuz. üç. Vakumlu poşetler. Söz konusu büyük ve hacimli giysiler olduğunda vakum poşetler gerçekten kurtarıcı olabilir. Bu tür poşetler hava koşullarına dayanıklılık konusunda da çok iyidir. Depolamayı kolay ve endişesiz hale getirir. Kışlıklarınızı depoladığınız vakum poşetleri yatağınızın altında veya ardiyenizde saklayabilir, eşyalarınızın dış etkenlerden korunduğuna emin olabilirsiniz. dört. Yatak altı kutuları. Yüksekliği az ve yatak altlarına girmeye müsait olan eşya kutuları sayesinde kaldırdığınız kıyafetler artık gözden ırak olmayacak. Bu sayede serin günlerde aralarından bir parça çekmeniz gerektiğinde ona kolayca erişebileceksiniz. Bu çözüm ayrıca sezon dışında alanınızı düzenli tutmanızı da sağlar. beş. Elbise askıları. Eğer kışlıklarınızı depolamak için daha sağlam askılar edinirseniz ardiyedeki ağır pantolonlarınızı güvenli bir şekilde saklayabilirsiniz. altı. Güve kovucu tabletler. Kışlıklarınızı sakladığınız alanlara yerleştireceğiniz güve kovucu tabletleri değerli eşyalarınızı korumak için kullanabilirsiniz. yedi. Ayakkabı şekillendiriciler.
Kışlık çizme ve botlarınızı saklarken ezilmemeleri için içlerine şekillendiriciler yerleştirin. Bu iş için eski buruşuk gazeteler veya kağıt havlu ruloları bile işinizi görebilir. sekiz. Elbise askılıkları. Eğer kışlıklarınızı kaldırmak için belirli bir alanınız yoksa eşek askılık olarak da adlandırılan ekstra askılıklar size alan sağlayabilir. Kışlık kıyafetleri saklamanın püf noktaları. Kışlık kıyafetler nasıl saklanmalı artık biliyorsunuz. Yukarıdaki kıyafet saklama poşeti gibi farklı kıyafet saklama yöntemleri ile siz de kışlık kıyafetlerinizi etkili ve güvenli bir şekilde kaldırabilirsiniz. Son olarak bu konuda bilmeniz gereken bazı püf noktalarını paylaşalım. Katlama konusunda ustalaşın. Giysilerinizi daha iyi korumak için onları buruşturmayın veya dağınık bir şekilde kaldırmayın. Sonuçta onları yeniden giyeceksiniz. Yaratıcı olun. Kışlıkları kaldırırken kaynak ve alan konusunda yetersiz kalırsanız eşyalarınızı saklamak için boş valizleri veya elinizin altındaki diğer kutuları kullanın. Neyi nereye sakladığınızı bilin. Daha büyük paltolar, kayak malzemeleri ve yer kaplayan parçalar en iyi şekilde vakumlu giysi poşetlerindeki askılarda saklanır. Bu sayede neyi nereye sakladığınızı kolayca görebilirsiniz. Paltoların şeklini korumak için sağlam askılara asın. Kışlık montlar nasıl saklanır? Eğer bir dolapta yeriniz varsa paltolarınızı asın. Yer kısıtlamanız varsa onları giysi poşetlerine koyarak tozdan koruyun. Kazakları asmayın. Bunu yapmak kumaşların esnemesine ve şeklini kaybetmesine neden olur. Kıyafetleri kötü koşullarda saklamaktan kaçının. Örneğin çok soğuk bir garaj, rutubetli bir bodrum veya açık bir balkon gibi alanların değişen sıcaklıkları ve nem seviyeleri vardır. Kumaşların ısı ve nemden zarar görmesini önlemek için giysileri serin ve kuru bir yerde saklamalıyız. Kışlık aksesuarlarınızı bir arada saklayın. Kışlık şapkaları, eldivenleri, şalları bir saklama kutusuna veya bir sepete koyabilirsiniz. Eğer şifonyerinizde yer varsa onları bir çekmecede saklayabilirsiniz. Giysilerinizi taze kokulu tutun. Giysileriniz ne kadar temiz olursa olsun tekrar çıkardığınızda havasız kalma ihtimali var. Bu kokuyu önlemenin en iyi yollarından biri giysi çantasına veya saklama kabına birkaç kurutma kağıdı koymaktır. Ayrıca hoş kokulu bir kese veya kurutulmuş lavanta da ekleyebilirsiniz.